Neredesiniz? Bizi bitirdiniz ya. Yoksunuz ortalıkta.
Biz saklandık sonuna kadar. <laughs>
Oo, o zaman size bir soru, soruyu bilen, soruyu bilen hayatta kalır.
Destekliyoruz vallahi.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Tamam.
Hadi bakalım, dur. Size çok basit bir soru soracağım o zaman. Bekle.
Söyle abi.
Bekle, geliyor.
En zor.
Kardeşim, hazır mısın?
A few moments later.
Nerede ya? Kardeşim soru bulamadın ya. Heh, soruyorum. Sen bilirsin zaten bak.
Sor abi.
Şimdi e, soruda şöyle bir şey var. Diyor ki, üç çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. İkincisi benim yaşımın ikinci rakamı yaşındadır.
Evet.
Üçüncüsü bu iki rakamın toplamı yaşındadır. Hiçbirinin yaşı aynı olmadığına göre ve hepimizin yaşları toplam kırk beş ise benim yaşım kaçtır?
Ha, <laughs> o ne ya?
<laughs> Bilirsin ya.
Bir dakika abi, yeni baştan alayım soruyu.
Bir daha, bir daha sorayım.
Bilene on bin lira.
Bu arada cevap benim yaşıma çok yakın. Cevap harbiden benim yaşıma çok yakın. Bak, soruyorum.
O, alana gel abi, alana gel.
Yine mi? Heh, geliyorum alana. Alanda mıyım? Heh, tamam, alandayım.
Tamam.
Kardeşim bir daha soruyorum.
Evet.
Ee, soru diyor ki, üç çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. Bak birincisi. İkincisi benim yaşımın ikinci rakamı yaşındadır.
Evet.
Üçüncüsü bu iki rakamın toplamı yaşındadır.
Evet.
Hiçbirinin yaşı aynı olmadığına göre ve hepimizin yaşları toplamı kırk beş ise benim yaşım kaçtır?
yirmi yedi mi?
O sen benim yayınımı izliyorsun. <laughs> yirmi yedi ya. Seni öldürürüm.
İzliyorum da ben yayını.
Seni öldürürüm.
Ya kim izliyor?
<laughs> Ee, sen benim yaşımdan yola çıkarak mı buldun? Yayından baktın değil mi? Doğru söyle.
Yok. Vallahi yok. Allah çarpsın yayından bakmadım.
Yemin et.
Yemin ederim.
Oha bittin lan.
Gerçekten bildim mi ben bunu?
<laughs> Vallahi. Lan saçmalama.
Tam Royal Pass o zaman.
Kardeşim bizden bizden Royal Pass kazandın.
Royal Pass o zaman. Haydi. Al.
Ya ya birinci olacaksın ya da Royal Pass.
Abi.
Hangisi? Seç birini. Ya birinci olursun ya birinciliği alırsın ya Royal Pass.
Ben Royal Pass dedim ya, bana ne? Royal Pass.
Ama bence birinciliği al ya.
Royal Pass. <laughs>
Puan lazım. Ne birinciliği ya?
Bu yapasında var aslında.
Bak sana iki seçenek veriyorum. İki seçenek sana sunuyorum.
Abi ama sen ben kasıyorsun. Bana mı veriyor?
Yo yo sen bana bakma.
Boş ver, sen ben kasıyor ha.
Sen sen bana bakma. Ben dedim öldürmeyeceğim dedim hani. Ona göre hani. Ben sözümü tutarım.
Hı hı.
Ya ya birinciliği alırsın ya da Royal Pass alırsın. O da Memo aklıma getirdi.
Ben Royal Pass istiyorum ya abi.
<laughs> Tamam kardeşim söyle. I D'ni söyle.
Ben e, I D'm nasıl söyleyeceğim onu? I D aklımda değil, onu nasıl söyleyeceğim abi?
Hangisisin sen? Zıpla zıpla zıpla.
Ben abi Mitreis'i.
Bekle.
Mitreis abi beni.
Bakayım. Oo ben seni böyle bulamam.
Abi.
İmkansız. Bak no, ne yapalım biliyor musun?
Ha.
Arkadaşın oyundan çıksa yetişemez.
Ne yapalım abi?
Oğlum nasıl bulacağız seni ya? Arkadaşının ismi uyandırsana.
Bir dakika abi, ben hemen mobilden gireceğim.
Uyandırsana.
Ben uyandır beni.
Heh.
Mobilden hemen girip bakıyorum abi.
A- ama arkadaşın konuşmuyor. Arkadaşın mikrofonu yok. Nasıl söyleyecek bize?
Two hours later.
İki.
İki. Tamamdır kardeşim.
Aynen.
Hadi. Ölelim şimdi.
Öldür abi.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.